Yani Lemina ile ilgili ya şöyle, ben bu takım teknik direktörüm ya. Ben hep istediğim oyuncuları aldım. Yani istemediğim oyuncu hiçbir zaman almadım. Zaten istemediğim bir oyuncu olsa ya bugün ilk geçen maç hemen hazır, yani biraz hazırladık onu. otuz dakika oynattık. Bugün direkt olarak ilk on birde başlattım ve yani ilk günden geldiğinden itibaren ona çok güvendiğimi söyledim. Gelmeden de telefonda zaten konuşmuştuk. O yüzden yani bu oyuncuların hepsini ben isteyerek aldım. Bu kadroyu isteyerek kurdum ve çok büyük başarılar da Lemina ile birlikte, taraftarımızla birlikte yaşayacağız. Yani e, sosyal medya üzerinden çok fazla, yani Galatasaray'a, e, burada Galatasaray'ı karıştırmak için çok fazla çaba var. Yani bunu Galatasaraylılar da yapabiliyor, Galatasaraylı olmayanlar da yapabiliyor. E, o yüzden yani bizim birlik olma zamanımız. Burada biz ne kadar birlik olursak, artık ne kadar takım, takımı sahiplenirsek, yani çünkü bir tane Galatasaray var. O yüzden yani bu birlikteliği artık kurmamız gerekiyor. Yani karşı takımı, rakip takımı neler yaptığını, dışarıda neler döndüğünü çok net bir şekilde biliyoruz. O yüzden Galatasaray taraftarı artık takımını sahiplenmeli. Beşinci yıldıza odaklanmalı, yirmi beşinci şampiyonluğa odaklanmalı. Yani e, farklı bir oyun oynamazdık aslında. Yani biz kendi oyunumuzu oynadık. Yani hem önde baskılara çıktık, hem orta saha eşleşmelerimizi, savunmayı önde kurduk. E, rakibimizin de artılarını eksilerini biliyorduk. Bir kere rakibimiz çok iyi bitiren bir takım. Yani e, bunu bütün maçlarında görüyoruz ve Fenerbahçe iyi oynamıyor gibi gözükse de hızlı bir şekilde rakip kaleye giden ve çok yetenekli oyuncular, çok gole yakın oyunculara sahipler. Yani bu anlamda da ligde en iyi sıradalar zaten. Sonlandırma, e, orta isabeti, e, bunların hepsinde birçok şeyde ilk sıradalar. O yüzden e, çok fazla kalemize rakibi e, yaklaştırmadan önde baskılarımızı aslında devam ettik. Deplasmana da gitseydik bunun aynısını e, birebir oynardık. Demin söyledim, e, yani risk almadı rakibimizin hocası. Yani ben olsam alır mıydım? Alırdım. Yani çünkü buradan ligi çevirmek istiyorsanız, maçı çevirmek istiyorsanız, puan farkını çevirmek istiyorsanız, yani santrafor çıkartmak ve hücum orta saha, e, kaliteli bir orta saha çıkartmak, yani bunların yerine tabii ki risk alırdım ama e, yani bu fark şu anda devam ediyor ve e, şu anda hiçbir şey bitmedi. E, dediğim gibi Fenerbahçe çok iyi bir kadroya sahip, çok iyi oyunculara sahip. E, burada da biz Galatasaray olarak bizim elimizde. Yani önümüzdeki dokuz maçı kazandığımız takdirde zaten şampiyon oluyoruz. Bunu kazanmak için de oyuncularımla birlikte çok fazla çalışacağım. Aslında yani savunmayı ön planda tutmadık. Ee, yine önde baskılarımıza devam ettik. Top bizdeyken oynadık. yüzde altmış topa sahip olduk. Aslında savunma yapan takım e, topa daha, daha az sahip olur. Rakibimiz yüzde kırk sahip oldu. Belki geçişler, duran toplar, yani rakibimizin gol beklentisi belki bize göre bireysel hatalar da yaptık. Yani rakibimizin attığı şutlar bize göre daha çok gözükebilir ama e, savunmayı ön planda tutmadık aslında. Bugün kazanmak için elimizden geleni e, yapmaya çalıştık. E, Lemina ile ilgili demin de söyledim. Yani e, İlk geldiğinde direkt ondan gelen bir şeydi bu zaten. Ben üç dört gün hazırlanayım. Yani uzun zamandır maç yapmadım. Bir haftadır antrenman yapmıyorum. Yani birkaç gün hazırlanma şeyi lazım bana diye. Yani onu belki o maçta kullansaydık belki Lemina'yı sakatlayıp onu kullanamayacağımız bir duruma getirebilirdik. Yani bizim kendi düşüncemiz, yani bir en azından bir hafta on günlük bir ona bir hazırlanma süresi takımla geçirsin. Yavaş yavaş onu sokalım. Yani geçen hafta da bir otuz dakika oynadı. Bu hafta e, iyi çalıştı. Avrupa'da da yoktu. Bu maça hazırladık. Yani aradan yaklaşık bir on on beş gün e, bu arada geçti biliyorsunuz bu maça kadar. Yani bu maçın da belki son sekiz on dakikasına baktığınızda o yorgunluğu da e, üzerinde gördük. Yani orada yavaş yavaş fiziksel olarak düşmeye başladı. O yüzden yani onun içinde, takım içinde en doğrusu oydu. Yani şöyle sorarsanız bana, yani Lemina şu anki halinde o zaman olsaydı e, ilk Lemina'yı yazardım. Vallahi e, şimdi biz aslında ilk yarı rakip sahaya gittik, maçımızı kazandık. Yani gayet güzel içeri girdik, kutlamamızı yaptık. Aslında abartılı bir şey yapmadık. Ee, yani burada kimseyi suçlamak istemiyorum. Kesinlikle herkesin burada hatası var. Yani dediğiniz gibi bu görüntüyü biz veriyorsak bu kadar e, futbolun olduğu, yeşil çimlerin olduğu, sporun olduğu bir yerde biz bu kadar sahanın içine polis sokuyorsak e, burada hepimizin suçu var. Yani buna ben de dahilim demek ki. Yani hepimizin bu suçu var. Demek ki bir yerlerde yanlış yapıyoruz, bir yerlerde yanlış yapmışız. E, o yüzden burada e, onlar da baskı altında. Yani bir olay çıkmasın, bir şey olmasın. Yani biliyorsunuz geçen sene e, bizim stadımızda e, maç bittikten sonra sahaya çıkılıp e, kutlama yapılmaya çalıştı. İşte orada darp oldu. Bu mahkemeye taşındı. Yani bir kişi orada e, çok büyük bir şey de görebilirdi, hasar da görebilirdi. Stat müdürümüz biliyorsunuz çok önemli bir darp e, yaşadı. E, yani sadece bir tarafı suçlamak istemiyorum ama bizim de baktığımızda yani hepimizin e, futbol adına bu gerginlikleri yarattığımızı e, düşünüyorum. Ama e, bizi de geren aslında futbol adamını, teknik adamı, başkanı, e, yöneticiyi, belki seyirciyi de geren e, bütün ortamın, yani bunu sosyal medyayı da bunun içine katabiliriz. E, dışarıdaki iletişimimizi de kap- kat- katabiliriz. Aslında hepimiz birbirimize çok yakınız. Yani benim bir sürü Fenerbahçeli arkadaşım var, onun Galatasaraylı var, onun Beşiktaşlı var, Trabzonlu. Yani burada aslında çok iç içe yaşadığımız halde hani sahaya inince e, çok farklı bir kimlik e, kazanıyoruz hepimiz. Bence burada hepimizin suçu var. Yani bunu e, ortadan kaldırabileceğiz mi derseniz bence her sene daha da kötüye e, gidiyor. Daha da fanatizm artıyor. E, burada çok fazla da engel olamıyoruz. Yani e, biliyorsunuz altı bin iki yüz yirmi iki sayılı bir e, kanun çıktı. Yani bununla ilgili e, gerçekten bu suçu işleyenlerin e, göreceği cezalar bizim için bir ölçü olabilir ama e, bunun Şiddetin artması için de yani inanılmaz bir çaba var. Yani burada sosyal medya üzerinden biliyorsunuz artık eskiden televizyonlar vardı ama şimdi e, YouTube kanalları üzerinden de e, çok fazla bu şiddetin artacağı ve herkesin birbirine düşeceği programlar yapılıyor. O yüzden hepimiz suçluyuz yani bunun için düzeltmek için e, ne gerekiyorsa yapmamız lazım ama maalesef bunun için de e, yani şu anda daha iyiye gider mi diye düşünüyorum. Gideceğini de düşünmüyorum.